Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapsak acaba? Bugün herhangi bir planım yok. Hmm, acaba biraz dışarı çıkıp gezsem mi? Belki arkadaşlarımı da çağırırım. Acaba Papatya benimle gelir mi? Bir sorayım bakalım. Ah, sanırım ışığımı açık unuttum. Oo, bunu kapatmam gerekiyor. Evet, artık kapattığıma göre dışarı çıkabiliriz. Hadi gidelim bakalım. Papatya, ben de seni çağıracaktım. Seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de seni gördüğümü sandım.
Aa, yürüyerek mi geldin?
Yürüyerek geldim. Evet.
Aa, çok güzel. Hmm, bugün hiçbir planım yok. Ne yapacağız acaba?
Evet.
Senin bir planın var mı?
Markete var. Markete gidelim, çikolata alalım mı?
Aa, olur. Ama çikolata sağlığa biraz zararlı. Bence sebze alalım, meyve alalım. Güzel yemekler yapalım.
Olur. Olur, yapalım. Balık da yapalım.
Balık da mı istiyorsun?
Evet.
Tamam, hadi gidelim bakalım o zaman. Ah, Papatya, sepet alalım hadi buradan. Tamam, sepetimizi alıp ondan sonra içerisine sebzeleri koyalım, tamam mı? Evet. Hmm, acaba ne alsam? Aa, balık istemiştin. Bak Papatya, balık var. Havuç var. Üzüm, muz, mısır ve içecek. Ah, su. Ben çok susamıştım. Bir tane su alabilir miyim?
Evet.
Evet, bir su alalım o zaman önce. Tamam. Hmm, sepetimize koyalım.
Aa, parka, parka, sonra parka gidelim mi?
Aa, alışverişimizi yaptıktan sonra olabilir Papatya. Başka ne alacaktık? Balık alalım. Evet, balık balık da aldık. Bir tane havuç almamız gerekli. Bir tane de havuç alalım.
Hı hı. Tamam. Tamam pekala.
Evet. Hiç meyve almadık. Bir tane de muz alalım mı? Olur Papatya. Muzumuzu da aldık. Oo, çok.
Tamam.
İçecek almak.
Yok.
Bir de içecek almak istiyorum. Ama içecek bir tane var. Bay, ben bir kasaya sorayım, başka içecek var mı acaba?
Hı hı. Tamam.
Merhabalar.
Merhaba.
Aa, içecek bir tane kalmış. Biz iki kişiyiz.
Oo.
Başka içeceğiniz kalmadı mı acaba?
Ee, bu arada bir tane kaldı, çocuklar aldı bir tanesini ama bak şey içeceğimiz de var.
Var mı? Aa, e, getirirseniz çok sevinirim.
Tamam pekala.
Tamam, ben bu içeceği.
Şöyle çekmececikte.
Tamam, ben bu içeceği sepetime koyayım bari.
Bak varmış.
Evet, içeceğimiz. İçeceği bulabildiniz mi acaba?
Hayır. Baktım yok.
Kalmamış mı? Aa, tamam o zaman neyse biz bunu papatya ile paylaşırız. Evet, paylaşabiliriz Kiraz. Bence de. Ee, ya da havuçu aldık. Havuçtan meyve suyu yapabiliriz. Aa, çok güzel fikir papatya. Yapabiliriz. Hadi kasaya gidelim. Bunların ödemesini yapalım.
Tamam.
Tamam, hadi gidelim arkadaşım.
Üç.
Tekrar merhabalar. Biz bunların ödemelerini yapmak istiyoruz.
Aa.
Buyurun sepetimiz.
Üç. Üç.
Dile dile dile. Dile dile dile. Dile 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 dile. Dile dile. Aa, telefon çalıyor galiba.
Merhaba. Hı. Tamam teyzeciğim.
Hmm.
Tamam teyzeciğim. Bir bardak süt, bir bardak un, bir de mısır.
Hmm.
Tamam teyzeciğim.
Sipariş geldi galiba. Hmm. Sipariş mi geldi acaba?
Sipariş gelmek yok teyze.
Aa, teyze mi aradı?
Hı hı.
Aa, ne istiyor peki teyze?
Teyze bir bardak mısır, bir de süt, bir de üzüm.
Hı hı. Aa, tamam. Hmm, hangi teyze istedi? Biz geçerken bırakabiliriz.
Ee, ha, sizin anneniz var ya, anneniz hasta olmuş. Ondan sonra ayağa takılmış, düşmüş taştan. Ondan sonra doktora gitmişler. Onu bırakmamız lazım.
<gasps> Ah! Anneannem düşmüş mü?
Evet.
Aa, inanmıyorum. Çok üzüldüm. Aa, anneannem hiç haberim yok. Hmm, tamam, o istediklerini ben alayım. Ben götürebilirim.
Tamam oldu.
Tamam.
Bir de kendi başına hastaneye gidemiyor.
Oo, tamam, ben ona yardımcı olacağım hastaneye götürmek için.
Tamam.
Çok üzüldüm. Canım anneanneciğim.
Annem.
Evine bu malzemeleri koyarım. Yanına da ziyarete giderim. Çok teşekkür ederim haber verdiğiniz için.
Aa, hı, rica edeyim.
Tamam, siz bizim e, borcumuzu söyleyin, ben ödemesini yapayım.
Tamam.
Aa, bir dakika, cüzdanımdan vereyim hemen size. Ah, cüzdanımda ne kadar var acaba, bakayım bir. Hmm, tamam.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Hmm, evet, paramın üzerinde alabilir miyim lütfen?
Evet.
Tamam. Bunu cüzdanıma koyayım. Kiraz, duydun mu anneannem hastaymış, yere düşmüş, bacağını incitmiş. Aa, benim anneanneme gitmem gerekiyor. Evet, duydum Papatya, çok üzgünüm. Hmm, istersen ben de seninle gelebilirim.
Olur.
Tamam, o zaman gidelim hadi birlikte. Ay, yemek hazırlayacaktık ama olmadı. Neyse, başka zaman hazırlayalım, olur mu? Tabii ki. Önemli olan sağlık Papatya. O yüzden hadi gidelim. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ben anneannemi ziyarete gidiyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.